Festival hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel ama inanılmaz kalabalık. Bu haldeyiz şu anda. Çok eğlenceli.
Tavsiye ediyor musun?
Etmiyorum ki.
Şu saçlar, şu olay falan.
Beni kutsadılar tapınakta.
Hindistan'da yolda yürürken böyle şeylere dikkat edin. Kaçak elektrik var burada.
Happy Holi! Happy Holi!
Happy Holi! Happy Holi! Happy Holi! 1, 2, 3! Happy Holi! Herkese merhaba arkadaşlar. Hindistan'ın Mathura şehrine geldim. Happy Holi için. Bugün Holi Festivali var. Yani rengarenk festival. İnanılmaz eğlenceli bir festival. Festivalin detaylarını ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Şimdi arkadaşlarımla buluşmak için tuktuka bindim. Biraz sonra bu üzerimde görmüş olduğunuz beyaz kıyafet, sünnet kıyafeti, bol bir şey giydim. Rengarenk olacak. Çok eğleneceğiz bugün, çok. Tozu, ortalık 77.
Ortalık fena.
<laughs> Kardeşim başlamışsınız. Ben biraz geç uyandım tabii. Daha erken bu arada saat. Kaçta geldiniz oğlum?
Kamerayı kendine çevir, kamerayı.
Yeah.
Kamerayı kendine çevir. Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Ya tamam oğlum, abartmayın ya. <laughs> Sarılalım ya. <laughs> Sarılamadık da.
Happy Holi.
Bir de bana diyorlar ki nasıl beyaz kaldın? Oğlum çok güzel olmuşsun. Tam Hintli olmuşsun. Şunun tipe bakın ya.
Ya namaste baya.
Kardeşim. <laughs> Önce siz kirletin istedim ben.
Aa.
Ya. İlla kirleneceksek. Oğlum suratım nasıl oldu? Arkadaşlar şu an bugün böyle olacağız.
Çok yakışıklı.
Hadi Mert'le buluşalım.
O nerede?
Oğlum 15 dakikada böyle mi oldunuz siz? Ben anlamadım.
Abi böyle bir şey olamaz. Bir tane sokak var, oraya gir. Çıkarken böylesin.
Happy Holi. <laughs> Happy Holi. Yeah. Gözlük yok. Gözüme atacaklar diye korkuyorum ya. Neyse şekerliymiş galiba. Öyle bir yalan söylediler. Oğlum üstten mi attılar size? Size ne oldu lan?
O sokağa gir görürsün.
<laughs>
Suyla karışık.
Biz ne yaşıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Neredeyiz? Kanka yemin ediyorum şu an yerel biriyle geziyormuşum gibi.
Ben öyle hissetmiyorum. Bir de bunlar da...
Aa, Mert geldi. <laughs> Gözlüğün ne oğlum senin?
Happy Holi! Happy Holi!
Ya yine oğlum.
Happy Holi!
Wow, wow. Birazdan devam ederiz.
Boya mı satın aldın?
Boya satın aldım. Yoldan geçenlere atacağım. Çünkü bugün Happy Holi. Dostum, benim kamerayı biraz tutar mısın? Niye biliyor musun? Yoldan geçenler çok temiz. Kimse benim kirlendiğim yerde temiz kalamaz. Temiz, temizleri, temizleri. Happy Holi! Gel gel. Happy Holi! Happy Holi! It's okay. You are okay. You are okay. Happy Holi! Woohoo! Woo! Bak bak amcaya bak, amcaya bak bak bak. Çaktırmayın. Oo! Happy Holi! Kaç! Hepsi saldırıyor, hepsi saldırıyor. Şimdi şu yoldan geçmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Happy Holi! My friends. Happy Holi! Happy Holi! Ben şimdi bekliyorum. Biraz sonra yine boya alacağım. Böyle kaçanlar, temiz kalanlar olursa özellikle onları vurmak için. Bugün Hindistan'da Mathura'da renkleri boyanmayan kimse kalmayacak. Mesela bu arkadaşları da boyayacağım. Hepsini boyayacağım. Öyle kaçmak yok, öyle izlemek yok burada. Happy Holi. Happy Holi. Thank you. <laughs> Telefonu koy yerine, telefon.
Happy Holi! Holi, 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 Holi.
Ağzımın içi boya, ağzımın içi. Bunlar rengarenk su çıkıyor lan. <laughs> Suyun içine boya oldu. <laughs> Kanka yemin ediyorum var ya. Şu saçlar, şu olay falan.
Beni kutsadılar tapınakta. Bunu verdiler.
Oğlum beni mi kutsayacaklar sen dururken? <laughs> Baksana şunun tipe brother. Wow. <laughs> Şimdi olayın asıl geçtiği yere doğru gidiyoruz.
Bir şey diyeceğim, sen Türk müsün?
Temple'a gidiyoruz. Yes.
Konuşmandan anladım, tanıdık geliyorsun, çıkartamadım. Sen kimsin?
Ben hoopburdayım.
Abi bir dakika oğlum, sen benim arkadaşımsın.
Evet.
Tipinden tanıyamadım.
<laughs>
Maymuna benzemişsin kardeşim, tanıyamadım.
Mert sensin değil mi?
Ya benim Mert.
Bakayım Mert. Tamam tamam.
Benim oğlum tipin kaymış, tanıyamadım.
Dövmelerden tanıdım.
O çok mu fazla olsun ya? <laughs> Onu atma. Şimdi arkadaşlar asıl olayın döndüğü yere gidiyoruz. Düşünün yani bu daha bir başlangıç. Hindistan'da yolda yürürken böyle şeylere dikkat edin arkadaşlar. Kaçak elektrik var burada.
Aa, gözüme kaç.
Mert saldırdı millete. <laughs> Mert saldırıyor millete.
Hep siz mi yaptınız he? Hep onlar atıyordu duşalım.
Gördüm.
Adam hazır sabunlu sabunlu bir boyamışım adamı.
Ben çektim kanka seni. <laughs> Baba. Bizimki artık tişörtü attı bu.
Ona bu artık goril oldu. Goril goril. Orman gibi goril.
Maymun tanrısı. Maymun tanrısı.
Goril ya.
Beyler yukarıya dikkat. Yukarıdan su atıyorlar.
Aynen.
Sırtım sırılsıklam arkadaşlar.
Benim sırtım dışında her yerime gelsin.
Şu an hangi tipteyim bilmiyorum. Suratımı biraz yıkadım. Bak böyle şeylerle su atıyorlar.
Gel yaram. Jesse yaram. Jesse yaram.
Jesse Yaram.
Jesse yaram. Jesse yaram.
Very, very thank you. Where are you from, bro?
Yeah, I'm very thank you. I'm very happy.
How are you? What's your name?
Orhun.
Where are you from?
Turkey.
Turkey, I'm from Turkey.
Nice to meet you.
Şehri tamamen su bastı ya vallahi, şuna bir bakar mısınız ya? Oğlum neler yaşadık biz ya.
Kanka yemin ediyorum.
Kanka.
Terlikle gelsen ayrı bir dert, ayakkabıyla ayrı bir dert.
Gelsen ayrı bir dert.
Şu an sırılsıklamım. Lağım sularıyla beraber. Happy Holi. Happy Holi. Happy Holi.
Happy Holi.
<laughs>
Happy Holi.
Happy Holi brother. Happy Holi. <laughs>
Oğlum ne taraftan, buradan mı?
Sağdan.
Bu gördüğünüz yer bir tane tapınak. Bu tapınağın içi çok iyi oluyormuş. Herkes buraya girmeye çalışıyor. Biz de onun için geldik. Ama kapıları kapalı.
Mert yukarıda yo şöyle belli saatlerde açıyorlar. Sabah 6'da başlıyor. 6.30, 7, 7.30 bak yukarıda dönüyor saatler. Herkes onu bekliyor. Yarım saatte bir değişiyor. One hour.
Böyle değişik bir tapınak girişi var işte böyle. Namaste. Happy Holi!
Happy Holi!
1, 2, 3. Happy Holi! Ne haber?
Ya bok gibi. <laughs> Her yerimizi ıslattılar.
Yo sen beyaz kalmışsın hala. Nasılsınız?
Soruyor 5 dakika maksimum. 5 dakikaya boyanırsınız. Merhaba. 8. Fotoğraf.
Herkes içeri girince biraz rahatladı. Festival tüm hızıyla devam ediyor.
Bitirdi bizi bu festival.
Bu arada akıllı insanlar telefonlarına böyle şeyler getirmişler.
Evet. Hazırlıklı geldik.
Anne sana ne oldu sana?
İçeri girelim mi içeri?
Ben kör oldum. Yani aslında bir görmek lazım.
Hadi girelim. Ama çok kalabalık.
Happy Holi bhaiya. Happy Holi.
Happy Holi dostum. İçerisi yanıyor, içerisi. İçeri çok fena kanka. Çok fena.
Çıkartmak lazım.
Evet. Ama gider.
Oha.
Yani ayakkabıyı çıkartırsak burada. Festival hakkında ne düşünüyorsun?
Yani çok güzel ama inanılmaz kalabalık. Yani bu haldeyiz şu anda. Çok eğlenceli.
<laughs> Tavsiye ediyor musun?
Etmiyorum kesinlikle.
<laughs> Yalancı.
Kesinlikle kız kıza gelinmeyecek bir yer Hindistan. Bu etkinlik tek öyle.
Ama şanslı yanında biz varız.
Evet, şanslıyım.
Oley! Atayım abla.
Mert, Mert kaldı mı? Gönder, gönder, gönder. <laughs>
Saçların beyazlamış. Daha bu yaşta nasıl beyazladı saçların?
Dip boyan gelmiş, dip boyan. <laughs>
Hemen kuaföre kuaföre.
Is 8.
8, I have 10.
Normally I have 11, but 8 is enough for this color.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Color is amazing.
Because yeah.
Where did you come from?
Turkey, you?
From India, Mumbai city.
Şimdi bütün
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Hindistan'ı coşturuyorum.
They all are your friends?
Yeah, Leo, YouTuber, YouTuber.
Vur vur vur, happy
Oh my God. Nice to meet you, gentlemen. What's your name?
Oğuz.
Ish. Where did you come from? Georgia?
Türkiye no. Türkiye.
Turkey.
I'm
Yeah, we are came from
Oh my God, my God.
all the Turkey.
Nice to meet you, gentlemen.
Istanbul, Turkey.
You are also a YouTuber?
Yes, me too.
Yeah. No, nice to meet you, man.
I have 5 million subscribers.
Oh my God. High five, bro.
5 million.
5 million.
You?
I'm just 5 and then I'm starting.
I have 5 million.
At yalanısın.
Yeah, thank you very much.
<laughs> Ama one day, one day.
Ya ben gelecekteki hayatımı anlatıyorum.
Yani bu festivale 10 kere daha katılırsak <laughs> 5 milyon olur herhalde. Arkadaşlar, Holy Fest'ten bu kadar. Biz eğlenmeye gidiyoruz. Şimdi tapınağa gireceğiz. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, ben Orhun. Benimle birlikte dünyayı gezmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıdan bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.